Merhaba, nereye geldin? <laughs> Oyun parkına geldin değil mi? Bak nasıl mutlu gene. Ters mi bakalım? Yok, şu anda düz. Bisiklete bindin şu an. Aa, ters ters. Ters binmişsin. <laughs> Evet, şimdi doğru bak, çiçekler var burada. Çiçekle gidiyorsun. Beğendin mi? Hadi gel. İn bakalım. Aa, neler varmış burada? Biz bugün başka bir oyun parkına geldik. Arkadaşlar bakar mısınız?
Ana.
Klinikmiş burası. Aa, evet. Hadi Duru, hasta ol bakalım. Yat sedyeye. <laughs> Aç bakalım ağzını. Aç bakalım.
Ben toplanayım.
Ben mi yatayım oraya?
Sen yat.
Ama kim çekecek? He? Tamam, sen doktor olursun. Arkadaşlar bir daha buraya geldiğimizde bebeğimizi getirelim. Duru bebeğini muayene, tamam mı? Aç bakalım. Oy oy oy, seni biraz gıdıklayayım, senin hiçbir şeyin kalmaz. Ay, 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 ay.
Hadi buradan.
<laughs> Ay çok güzelmiş burası. Ben bu oyun parkını çok beğendim. Allah, kaçtı gitti Duru. Nereye kaçtın gittin? Bak o doktorun yanında bir de marketçilik yeri vardı Duru. Hemen kaçtın gittin. Gördün mü? Süpermarket de var.
He tamam. Oraya gidiyoruz şimdi.
Evet. Hadi gidelim. Evet, geldin mi süpermarkete? Bakalım süpermarketin içinde neler varmış. İçecek reyonu, değil mi? İçecekler varmış, balıklar varmış. Duru çok güzel burası. Beğendin mi?
Evet.
Bu oyun parkı daha güzel değil mi? Hı. Evet, karpuz. Hadi bin bakalım karpuza. <laughs>
Ben kendim yok.
Yaptın mı? Nereye gidiyorsun? Hadi koş. Kim zebrana? Bakayım, hep bölük pörçük yapıyoruz burada çünkü arkadaşlar var, değil mi? Duru gel gel, şuranın güzelliğine bak. Gel gel, kaydırağa gel çabuk. Gel gel gel. Çık bakalım buradan. Çok güzel burası. Ay hadi koş. Koş koş koş. Başka çocuklar var. Yukarıya kadar kaldıramıyorum şu an kamerayı. Ay çok güzel Duru. <laughs> Hadi koş. Çok güzel burası. Koş hadi, kaydırağa koş. Çekeceğim seni. Koş, kimse yokken. Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Ay düşüyor. Bir şey olmaz, sıra sıra. Hadi bakalım. Hadi. Bu diğer parktan daha güzel burası. Hı. Hadi Duru. Dikkat et. Aferin sana. Şimdi kay bakalım. Aferin sana ya. Çok... Uuu.
<laughs> Aferin. Bir daha kayacak mısın? Yoksa diğer büyük kaydıraklara mı bakalım? Dur hadi kimse yokken bir kere daha kay. Arkadaşlar varken çekemiyorum ya zaten. Koş hadi. Koş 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 koş. Hadi çabuk çabuk çabuk. <laughs> Çok güzelmiş gerçekten. Biz buraya bayıldık değil mi Asel Duru? Hı, düşme. Arkadaşlar ben de hastayım. Bir türlü iyileşemedim. Sesimin haline bakın. Ay çıktın mı ya? Hadi gel. Oo, aferin. Hadi gel, başka neler varmış bakalım. Biz bugün buraya ilk kez geldik. <laughs> Hadi. Oy, oy yüzüyor bu kız. Bu kız yüzüyor, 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 yüzüyor.
Büyük
<laughs> Hadi gel bakalım.
Büyük
Dur, dikkat et. Aa, bak ama orada başka. Geç.
Baba.
Dur bak bak büyük kaydıraklar var, ne güzel. Nereden çıkılıyor buraya bakalım gel. Nereden? Buradan çıkılıyor demek. Bakar mısınız şu büyük kaydıraklara? Duru çok güzel. Nasıl kayacaksın? Şuradan merdivenden çıkılıyor galiba. Sen buraya kaydın. Ay Duru çok güzel. Keşke ben de kaysam. Bana izin verirler mi? Duru gel şu sarıdan da kay. Gel gel, buradan çıkman gerekiyor. Gel. Gel hadi. Buradan çıkman gerekiyor. Hadi koş.
Buradan böyle.
Bak buradan çıkıyor. Evet evet hadi gel. Tamam. Daha büyük kaydırağa gidiyoruz. Aferin sana. Duru bak ne diyeceğim sana. Buradan çık. Bana bir bak. Bana bir bak. O kadar heyecanlı ki bakmıyor. Buradan çık, şu kaydıraktan kayacaksın. Ben seni aşağıda bekleyeceğim. Ay çok eğlenceli. Hadi hızlı bakalım hadi. Kaydıran büyüklüğüne bakar mısınız? Ne var? Bak nerelere gitti. Hı. Oo, ama hadi kaydıraktan kay Duru. Hadi. Bak burada bekliyorum seni. Bana bir bakar mısın? Buradan kaydıraktan. Heh. Nereye gidiyor? Bak beni hiç dinlemiyor. Ben burada bu kaydırağı bekliyorum. Kocaman kaydırağı arkadaşlar ya. Bak şimdi hangi kaydırağa gitti? Kesin buraya geldi. Bakayım. Yo, nerelere gitti kız bu? Bakalım. Bunlardan birinden gelecek ama acaba hangisinden? <laughs> Güzel miydi? Hadi bir daha koş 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 koş. Gidiyor ASEL Duru. Hadi bakalım. Hadi dur, ben seni altta bekliyorum, tamam mı? Ama bak bundan da kayacaksın. Bana bir bakar mısın? Bunlardan kayman bittiğinde bu büyükten de kayacağız, tamam mı? Hadi bakalım koş. Hadi bakalım.
İşte burada.
Evet, şimdi bakalım hangisini seçti. Bakalım hangisinden geliyor. Hangisini seçtin? Aa, nereye gitti bu? İleriye gidiyor. İleriye nereye gidiyorsun bakalım?
Gel gel.
Bakalım ileride nereye gitti bu kız şimdi? Neredesin? Aa, ne yapıyorsun orada? Ama hayır, kaydıraktan kayacağız dedik. Hadi gel bakalım. Diyor arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Buradayım. Hadi diğerine, diğerine koş koş koş. Hadi gel. Hadi gel diğerine, diğerine koş koş koş. Şimdi bunlara geleceksin, tamam mı? Şimdi bunlar.
Ama bunları göremiyorum ben.
Nasıl göremiyorsun? Önünde. Bak şimdi buradan çıkıyorsun. Bak şimdi. Bak buradan çıkıyorsun, hemen dönünce orası. Bak şimdi çık. Çık, beni komutumu dinle. Bak çık beni, çık çık çık. Ben nasıl çıkayım, çocuklara göre bu. Hadi bakalım koş Duru. Heh, çık çık çık, ben sana göstereceğim. Hadi. Git bak şimdi göstereceğim sana. Oradan dön. Dön oradan bu tarafa bak. Bu tarafa. Heh. Hadi devam et. Aferin sana. Heh. Aa. <laughs> Allah. <laughs> Çok eğlenceli değil mi? Evet, şimdi böyle bir şey tercih ettim. Büyük kaydıraktan kaydıramadım seni ya. Aklım hep onda kaldı ASEL Duru. Bak bak bak, o kadar konsantre ki. Tutayım mı seni? Düşersin, dur. Dur dur dur. Heh. Evet, aferin sana. Heh. Hadi bakalım. Çok iyisin. <laughs> Hadi gel. Şimdi büyük kaydırağa. O büyük kaydıraktan kayacaksın bugün. Hadi gel. Ha, binebilecek misin kendi? Tamam, tutma onu. Binemiyorsan tutma. Ama bravo sana. Bravo. Şimdi ben aşağıda bekliyorum seni, tamam mı? Bu kocaman kaydıraktan kayacaksın şimdi. Bakar mısınız şunun büyüklüğüne? İnanmıyorum, inşallah korkmaz. Geliyor musun?
İşte ben seni burada bekliyorum. Gel gel gel, bak buradan çıkılıyor. Bak bak gel. Gel buraya. Gel. Gel buradan çıkılıyor. Bak bak gel. Bak buradayım. Karanlık değil, bir şey olmaz, gel. Ya aferin sana, çok cesursun. Bravo. Aferin. Kocaman kaydıraktan kaydım bak. Ne var burada bakalım, gel. Oy. <laughs> Fileyi görmedin. Aa Duru, yukarıda çok güzel şeyler var. Evet, oradan tırman çık bakalım. Aferin sana. Ben şimdi diğer taraftan sana bakacağım. Hemen, hemen gideyim. Bak ben de buradan bakıyorum sana. Bak buradan bakıyorum sana. Heh, gel. Evet bak bak bundan da kay. Hadi gel. Duru. Duru. Bak buna gel. Buradan gel buna. O kaydırak değil. O tünel. Gel buraya gel. Heh, gel evet. <laughs> Yakalayamadım seni ya. Hayır hayır, birisi gelir, birisi gelir. Gel buraya, yüzüne çarpar. Gel gel gel.
Gel tünele gidiyoruz.
Gel. Heh. Hadi gel bakalım, başka nereye bineceksin? Geç. Öyle bir koşturuyor ki. Bak çarptı birilerine. Allah, bir sürü de çocuk. Ha, nereye gittin? Bak şurada bir yer, oraya girebilirsin. Hiç girmedin oraya. Nereye gidiyorsun? <laughs> Zürafayı gördü. Resmini çekeyim mi orada senin? Otur bakalım, gel burada senin resmini çekeyim. Ve bunların içine gireceğiz. Zürafanın üstünde çok güzel resimlerini çektim Duru'nun. Aa, nereye gidiyorsun? Ama burası nasıl biliyor musun? Toplara düşmemen gerekiyor. Bak bunun üstünden yürümen gerekiyor toplara düşmeden. Anladım. Hadi gel. Anladın mı?
Nasıl?
Şuradaki ipleri tuta tuta. <laughs> Hadi bakalım.
Anne ben bunu yapamam. Bu büyükler için.
Yapamazsan yapma anneciğim. Diğer tarafa geçebilirsin istersen. Hı.
O zaman burada ne iş
Orada nasıl biliyor musun? Bir bir ayak, bir bir ayak. Böyle hiç düşmeden bir o taraf bir o taraf yapman gerekiyor. Bak onu yapabilirsin bence. Heh.
Düşmüyor.
Evet. Tut ipleri. Aferin sana. Aferin sana bak. Düşmeden, toplara düşmeden geç bakalım karşıya. Bak yapıyorsun.
Ya gördün mü? Ben diğer tarafa geçeyim. Orada topçuklar var. Heh. Bakalım burada ne varmış. Dur şimdi bu tarafa geçeyim ben. Hı, bu tarafta hep file kapalı. İşte o topçukların üstüne basıp geçeceksin. Böyle de hiç iyi görüntü olmuyor. Aa, ama bastın yere. <laughs> Yere bastın ama. Ay arkadaşlar ne olur kusura bakmayın. Sesim o kadar kötü ki. Bir iyileşemedim. Ne oldu? Onun üstüne basacaksın, sonra diğerinin üstüne atlayacaksın. Ama o senin yaşına göre uygun değil bence. Hadi gel, orada vakit kaybetme. Başka yere gidelim. Hadi bilmediğin şeylere bin. Bak şu top havuzu çok güzel. Gel orada seni çekeyim ben biraz. Orada oyna. <laughs> Ay dur, kör oldum bu fileden de gerçekten. Hı. O kadar güzel ki ya. Küçük kaydırak, büyük kaydırak. Ha, kenardan geç gel anneciğim, gel. Kenardan geç gel. İstediğin yere gidelim, hadi gel. Bakalım nereye götürecek Duru bizi. Bakalım Duruş bizi nereye götürecek? Hadi gel. Yanaklara bak, kıpkırmızı oldu. Nereye gideceksin şimdi? Bir düşün bakalım. Hı. Ben de atlıyorum hepsinin üstünden. Buraya mı geldin? Çok güzel burası çünkü, değil mi? <laughs> Canını acıtırsın, dikkat et. Hı. Benim arkadaşlar çok çocukları olduğu zaman bir şey derler diye çekemiyorum. Duru şu anda yüzüyor balıkmış gibi. Duru bir bakar mısın? Hazır kimse yokken ne yap biliyor musun? Hadi çık arkadaşlarına gösterelim. Çık hadi bak, ay o kadar güzel ki. Hadi tırman kay bakalım. Hiç görmedik nasıl kaydığını. Evet ama burası top havuzu. Kaydıraktan kayıp top havuzuna kayıyorsun. Hadi koş bakalım, koş. Evet hadi kimse gelmeden koş koş. Hadi bakalım. <laughs> İnşallah kimse gelmez ya. Siz duymuyorsunuz tabii sesten. Hadi bakalım Duru. Bravo sana. Bir sürü şey var. Bundan sonra Duru muhtemelen buraya gelmek ister. Bundan öncesinde daha farklı bir yere gidiyorduk arkadaşlar. Orası da çok güzeldi ama Duru artık oradan sıkılıyor. İzleyin Duru'yu. Uuu, balık oldu Duru. Hı. Atla balıklama. Atla, atla. <laughs> Ya Duru ya. Aferin sana. Ha, başka yere gitmek ister misin? Bir saattir buradayız. Ay düştün. Dakikan dolmak üzere. Başka bir yere gitmek istiyorsan git. Bir saat oldu anneciğim. Gitmek istiyor musun bir yere?
Söylemiyor.
Baksana ter içinde kaldın.
Oh bak bak.
Değil.
<laughs> Ya bir yerine bir şey olacak ya. Bak bak. Hadi kalk bakalım. Aa, öyle yapma, hep dışarıya attın topları. Ağzına sürme. O kadar çok top var ki şaşırdın sen de tabii. <laughs> Hadi bakalım gel, hadi bir yere gideceksen git, sonra üzülme. Vallahi bir saat oldu, terin çıktı, daha duramayız burada.
Evet dedik, tekrar gelelim.
Evet tabii ki tekrar geliriz anneciğim.
Bir şey olmaz.
Hadi gel. Şu toplara bindireyim mi seni? Şu toplara güzelce bindireyim mi seni?
Yok.
Ha?
Çünkü ben çok seviyorum.
Ha. Neresi kaldı bilmediğin? Bilmediğin bir yer var mı? Gel bakalım. Gel bakalım nereler varmış. Şimdi seni söyleyecekler.
Seviyorum.
Ama gelmek istemiyorsan, oynamak istiyorsan oyna orada. Yüzerek geliyor arkadaşlar. Duru çok sevdi top havuzunu. Heh. Hadi gel. <laughs> Yüzüyor. Çıktık biz.
Sonunda geldik.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Ne var burada? Ev var. Evet, videomuzun sonuna geldiğini içeride söylemeyi unuttuk. Burada ne var? Ay, bu da köpek kulübesi. Değil mi? Hadi gel bakalım arkadaşlarına. Hadi kapanış yap. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Evet, siz de gelin buraya. Duru'yu duymuyorsunuz tabii şu an. Çok uzaktan konuşuyor.
bize de gelin.
Bize de gelin. <laughs> Heh.
Bize de dedim. Videomuzun sonuna geldik.
Videolarımızın sonuna geldik.
Yorum yapmayı unutmayın. Abone olun dedim.
Evet, babamız da burada. Değil mi? El salla babası. Sen de el salla. Bak üzüldü babasına söylediğim için. Tamam. Tamam, kapatıyorum ben o zaman. Sen kapanış yapmıyorsun. Ben yapıyorum kapanışı. Videolarımızın sonuna geldik. Tamam, hadi söyle. Bize yorum yapmayı, videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Hadi öpücük dağıt, böyle kapanış yapma. Bay bay. <laughs>